yirmi iki Ocak iki bin yirmi beş, ben Sami Tekcan. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Bolu'daki faciayı anarak ve yetmiş altı canımızı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, sevenlerine, yakınlarına da gerçekten sabır diliyorum. Ee, çok zor bir durum. İnsanlar tatil amaçlı gittikleri bir yerde yanarak, e, can verdiler gerçekten. Ülke olarak da yas durumundayız. Ee, o yüzden çok uzatacak, e, durumda değilim. Anadolu Efes hissesiyle alakalı şimdi çok fazla soru gelmişti. Anadolu Efes hissesinin, e, yarın ya da önümüzdeki günler içerisinde yüz elli sekiz yüz elli yedi liralı fiyat seviyelerini test edebileceğini düşünüyorum. Özellikle buralar, e, küçük ve orta ölçekli yatırımcıların pes diyebileceği noktalar. Neden? Çünkü indikatörler de teknik analiz tarafı da, e, yüz elli yedi liraları artık kesin sat olarak göstereceği için ve zaten esas amacın da bu olacağı için, yani Anadolu Efes hissesinde biliyorsunuz Rusya olayından sonra Putin kayyum atama olayından sonra çok ciddi kan kaybı oldu ve Anadolu Efes hissesi son altı ayda yüzde kırk küsürlük bir zarara sahip. Ee, bizim özel grubumuzda da bu hisseyi henüz almadığımızı söylemiştim. Bir kez daha videoda da söyleyeyim. Fakat nerelerde denemeler yapabiliriz? Mesela Turkcell ve Migros tarafından, e, iyi paralar kazanabildik. Son bir ayda Migros ve Turkcell iyi performans gösterdi. Kar alma durumumuz oldu. E, bu tarafta Anadolu Efes hissesini yüz elli yedi liraları denemesi halinde alabilme ihtimalimiz var. E, tabii ki daha detaylı bilgi için, daha detaylı işlem al-sat bilgileri için sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört. Bu numarayı kaydedip önce bir Sami YouTube diye mi kaydedersiniz, nasıl kaydederseniz kaydedip bir WhatsApp'tan mesaj atarsanız birlikte çalışmak için bilgi verebiliriz sizlere diyelim. Ee, kısa vadede peki yukarı yönlü Anadolu Efes hissesi yatırımcısıyım. Kısa vadede yukarı yönlü nerelere gelebilir ve nerelere geldiğinde satmak daha mantıklı olabilir? Ee, hocam diyecek olursanız da yüz doksan sekiz lira, yüz doksan dokuz lira seviyeleri kritik olacaktır ve oralarda diğer ekranlarımdan gördüğüm kadarıyla bir satış gelebilme ihtimali yüksek olacaktır. Kısa vadede kimse, e, bu hisseden V toparlanması beklemesin. V formatında bir toparlanma durumuyla yeniden bir üç yüz lira denemesi yapılır mı hocam derseniz öyle bir şey çok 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 zor. Önce bir yüz doksan sekiz yüz doksan dokuz liralı seviyelerde kar satışını yiyecektir. Çünkü burada Anadolu Efes yatırımcısı olmayan insanlar mesela bizler gibi, e, bu yüz elli yedi liralı seviyelerden, yüz elli sekizlerden vesaire buralara alım emirleri girerek, e, kısa vadede enflasyon üstü getiri ve endeks üstü getiri sağlamaya çalışacaklardır. Ve bu yüz doksan sekiz liralara gelinildiğinde de birkaç ay içerisinde tatminkar bir kar oluşturacaktır diyelim. Yeniden hatırlatalım, bizimle birlikte çalışmak için WhatsApp numaramız mesaj atabileceğiniz sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.